Gel. Bak kucağına aldım onu.
Arkadaşlar,
O mahnıyı okuma. Gidiyoruz.
Biz nereye gideceğiz?
Gideceğiz. Seni parka aparacağım.
Yuppi!
Parkı bilmiyorum.
Parkı ben biliyorum.
Metroda düşerik. Metroda sen parka aparacağım.
Evet, metro. Evet, biraz kafeye gidelim.
Ora kafe değilmiş ki. Marketmiş. Market.
Ha, market.
Arkadaşlar bunlara iməkləyə bilir ha.
Evet.
Kucağıma da gelebilir. Ama ben onu kucağıma götürürəm. Kucağa almağı öğrettim de size. Oy, nereye gidiyorsun lan?
Ha. Evet.
Gel kucu. Kucağıma gel.
Dur da sen.
Yaxşı. Düz şahsına bas.
Yaxşı.
Gel. He. Arkadaşlar biz metroya gidiyoruz. Gelmiyor. Gelecek. Arkadaşlar. Ben bu şehrin adı Livetopia'ymış. Biz çörpü olmayı biliyoruz ama öğretmeyeceğim. Öğreteceğim. Bak. Bak bura basınca bebek oluyorsunuz. Bura basınca büyüyorsunuz. Bura basınca lap büyüyorsunuz. Öğrettim size arkadaşlar. Böyleymiş. Metro da gelsin biraz. Arkadaşlar, Duray da biliyormuş. Değil mi?
Evet.
Metro gelecek biraz sonra. Çok gözləyək, ayaqlarım sınacaq biraz.
Ben de biliyorum. Ben özüm çöp oldum.
Hə, öğrettiğim kimi. Öğrettim.
Yok yok. Kardeşim. Birinci.
Biliyorum.
Ay birinci nasıl öğrettim?
Arkadaşlar bak burada yüzmüş. Böyle diyorsanız bak ben sevinecek kimi görünüyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bura basınca ağlayıram. Bura basanda ağlayıram. Ay arkadaşlar. Bura basanda deyim. Bura basanda gülürəm. Bura basanda da eski halime geri dönürəm. Bakın. Eski halime geri döndüm. Lan metro gelsene ya. Allah Allah.
Metro gelsene bir. 2 saat seni bekliyoruz. YouTube seçiyoruz. Gelsene be. Gel be. Allah Allah. 2 saat gözlüyorum, gelmiyor. Çocuğu parka aparacağım. Gelsene ya.
Parka gideceğiz.
Gideceğiz, gideceğiz. Metro gelsin. Ne demiş metro ya? 2 saat bekliyorum, gel. Gel la. Ha geldi sonunda ya. Metro mu? Arkadaşlar bunlar metro mu? Metro böyleymiş arkadaşlar.
Nasıl
Ha gelmedi metro ha. Git çiçeğim metroda. Burası değilmiş arkadaşlar.
Arkadaşlar bir günler ben hastayım.
Evet. İyi misin?
İyiyim.
Çattı. Çattık çattık. O başım dönüyor ya. Bu metro nereden tez geliyor?
Evet.
Sen sürüştüreceğim.
Parka istiyorum. Ubi.
Çatıyoruz. Arkadaşlar. En iyi kimi seviyorsunuz? Aileni, Ahmet'i, Nuray'ı mı? Yorumlara yazın. Yok ya, yorumlarım yokmuş. Arkadaşlar bugün yine YouTube seçeceğiz ama Alin'i seçeceğiz. Nuray yok mu? Yokmuş.
Hey!
Gel buraya. Gelsene ya.
Tamam.
Çocuğum gelsene ya.
Tamam.
Allah.
Tamam geliyorum.
Heh. Parka gidiyoruz.
Uçağa binelim mi?
Ha?
Lütfen uçağa binelim.
Hayır. Sen parka parmak için getirdim.
Sonra uçağa bineriz.
Tamam.
Ama Gideriz orada uçarız.
Amerika değilmiş lan. Hey düşme. Kucağıma neden düştün lan? Hey! Benim bekle. Sen özü tırmaşabiliyorsun lan. Çocuklar tırmanmaz.
Evet. Ben yemek istiyorum.
Ben gidiyorum ha.
Olur baba.
Dikkatli ol.
Hemen dikkatli.
Sen çocuksun.
Hayır, istemiyorum.
Bu yerlerde meylemek olmaz. Böyle yere düşürsün. Bensiz gitme, tamam mı?
Hemen.
Ben kucağıma götüreceğim. Ben aparacağım her yere seni.
Tamam.
Kaçma kucağımdan.
Yastığı. Burada da
He.
Buradan
He. Bu kar burada sürüşeceğiz. İməleme bu yollarda. İməleme gülər.
Yok hayır.
Yok. İməleme. Gitme. Bura gel.
Onda olacağım.
Git gitme de.
Yapacağım.
Gedirəm uzaqlara.
Yapacağım.
Kucağıma gel.
Bibi. Bibi.
Hə. Seni kucağıma sakın düşme. Sana o birisi şeye sürüşeceğiz. İməleme, iməleme. Gel. Şimdi gidiyoruz.
Niye? Niye?
Nereye? Biz gidiyoruz.
Samuel.
Samiyata.
He.
Samiyat ne demiş? Samiyat yok.
He.
Samiyat yokmuş. Başka bir şey yok. Ne yapalım? Kucağıma kaçma! Sen büyük değilsen. Kucağıma gel. Kaçma.
Okay.
Kaçma kucağıma. Yazılara bassan kaçırsan. Yazılara basma.
Oo, oraya binelim mi?
He.
Uçuruyor bizi. Oraya gideceğiz. Tez ol, tez ol, hazır. Tez ol, tez ol. Ben sen bıraksam gideceğiz. Buraya tez ol, tez ol, tez ol. Çok eğlenceli lan.
Evet.
Vay! Gittim maalesef. Çocuğum gittim. Gittim. Düşmeseydin ya. Gitmeseydin ya.
Babacığım, orada kaldım.
Düşmeseydin iyi olurdu. Arkadaşlar. Kardeşim orada kaldı. Kardeşim de diyebilirim, çocuğum da. Uzaklardayım çocuğum. Çocuğum uzaktayım.
Haydi.
Ağlama. Geleceğim. Tapdın beni?
Ya, mən bindim bu sefer bindim.
Mən qucağıma niye düşürsən, he? Oo. Yere attın özünü.
Yok.
Ben yere atmadım özümü.
Mən də atmam sonra.
Çok eğlenceli.
Mən uzaq bir yerə getmişəm.
Ben de uzaktayım. Geri dönmeye geldim. Ben geri aparırım indi. Buralarda sen göreceğim.
Mən də geri aparacaq. Ay, mən də.
Ha. <laughs> Sonra düşeceğim. Her neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna gelelim. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın ve bay bay.